Yakub Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TURYAP vesilesiyle Yalova'dan bir villa satın aldınız.
Evet.
Aşağı yukarı dün ve bugün bir alım süreci söz konusuydu.
Evet.
Bir düşüncelerinizi bize söyler misiniz? Memnuniyetiniz var mıdır?
Evet. Ben Yakup Çelik, Almanyadan geliyorum. Köln şehrinde kalıyorum. Havaalanına geldikten beri gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. Yani bu kadar ilgi, alaka, bu kadar memnuniyet beklemiyordum. Yani bu bir reklam olayı falan değil. Herkes inanabilir. Gerçek söylüyorum. Çok memnunuz. Yani herkese de kesinlikle tavsiye ederiz. Hepsinden %100 yani ne bileyim hiç kimse çekinmesin, rahatlıkla her zaman bu kapıyı çalabilirler. Yani buna inanın. Samimi olarak söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olmayınız. Sağ olun.
Gerçekten çok memnunuz. Çok.
Sağ olun.
Yani anlatamam. Gelip görün.
Sağ olun.